Fenerbahçe yine bildiğiniz gibi saha içinde yenemediği rakibi Galatasaray'ı yine saha dışına çekmeye çalışıyor. Önce Gaziantep Galatasaray maçı sonrası Fenerbahçe resmi hesabından sayfa sayfa açıklamaları geldi. Tiyatro Lig'in ilk haftasından başladı dediler. Doğru, Tiyatro Lig'in ilk haftası başladı. Mesela önceki senelerde Galatasaray Avrupa maçım var, lig maçını erteleyelim dediğinde red cevabı yemişti. Fakat Fenerbahçe'nin Feyenoord maçı öncesi maçı ertelendi. E Fener'im ne mi yaptı? Feyenoord'un kalesine iki şut attı, zaten biri gol oldu. Onun haricinde de bir şey yapamadı. Fener'in algısı bu kadarla da kalmadı.
Dünkü maçı gördük. Üçüncü saniye, otuz yedinci saniyede penaltı. Federasyon başkanından, yöneticisinden, gözlemcisine, hakemine, M H K'sine en aşağı kadar ilgilenmek lazım. Herkesin elini sıkmak lazım. Devlette, federasyondaki bütün kadrodaki bütün Fenerbahçelileri harekete geçirmek lazım.
Ve Saadettin Bey, T F F, M H K, hakemler ve siyasetin içerisindeki tüm Fenerbahçeliler devreye girmeli diye resmen kayrılmak istediklerini anlatmışlar. İsimler değişse de vizyonsuzluk hep aynı. Fenerbahçe adalet değil, ayrıcalık bekler. Bu hep böyle olmuştur. Bu arada takip etmeden izleyen Galatasaraylılar varsa takip et, beğen, paylaş ki Fenerbahçe'nin adalet değil, ayrıcalık istediğini herkes görsün.